Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki P K X D'ye yeni bir güncelleme gelmişti ve e, güncellemede sürpriz kutular da vardı. Ben e, önceki videomda birkaç tane sürpriz kutu buldum. Ama o videomu izlemeyenler için şimdi hepsini göstereceğim. Birkaç tane buldum. Şimdi hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir tanesi burada. Şuradan ay buradan arkadaşlar bebek olmamız lazım oluyor. Çünkü bebek olmasak alamıyoruz. Evet. Şöyle ağzına giriyoruz. Ve birinciyi aldık. Bana vermiyor çünkü önceki şeyi de aldım. Burada arkadaşlar bir tane. Şimdi arkadaşlar. Hmm, şimdi gelin. Buraya gidiyorsunuz. X'de Champions'un buraya. Ondan sonra yine bebek olmanız lazım herhalde. Burada. Bunu önceki videomda almamıştım. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi diğerini göstereyim ya da ya. Ondan sonra alırız. Bu eve gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da önceki videomda almıştım. Şu an bende gözüküyor. Nedeni bilmiyorum. Herhalde bug olmuş. Buradan mıydı? Evet, şurada arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Burada da var mıydı? Yoktu ama ben yine de bir bakayım. Yoktu ya. Niye uğraştırıyorum ki kendimi? Bir dakika arkadaşlar. Çıkamadım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane var. Evet, gördünüz. Buraya binince veriyor zaten. Veremedi. Vermedi. Bir dakika. Bebek olduğum için şu an hiç bilemedim. Hadi. Üf, ver artık. Tamam. Dördüncü sürpriz kutumuzu da aldık. Ve yine burada kaldık. İnelim. Bebek kalmak istemiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar yine uçak alıyoruz. Gidiyoruz.
Buraya geliyoruz arkadaşlar ve burada kulenin arkasında ev dünyasında. Evet, aldık. İki tane tek kaldı arkadaşlar. Hadi o iki tanesinin yerine de gidelim. Hoş. Şöyle robot dünyasına ışınlanayım. Mağaraya arkadaşlar giriyoruz. Burada aslında girilmiyor. Ama önceki videomda da görmüş olabilirsiniz. Şuradan alttan gidiyoruz. Yukarıya. Ne burada arkadaşlar? Burada. Altıncıyı da aldık. Ve sonuncusuna gidiyoruz. Bunun için uçan hayvanla biraz zor oluyor arkadaşlar. Ben önceki videomda denedim. Olmadı. O yüzden uçakla yapacağım şimdi. Buraya geliyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Bu yarışa. Evet, çıktım. Evet, doğru yerdeyim. Çıkıyoruz şuradan. Burada zaten bir şey yok. Gidiyoruz hızlı bir şekilde. Zıplıyoruz. Şimdi gözükecek indiğimizde. Gördünüz mü? Yine de çık. Ha. Uçak hadi. Ya of arkadaşlar yetişemedim. Bug oldu. Herhalde. Heh, tamam. Yine yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yetişmeniz lazım. Gördünüz mü bu arada siz? Bakın şimdi gözükecek inince. Gördünüz mü? Görmüşsünüz umarım. Evet ya. Of. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Geliyorum. Hadi. Ya. Nasıl oldu? Pardon da bu. Arkadaşlar bir dakika, video çok uzasın istemiyorum. Arkadaşlar şu an ne yaparsam yapayım alamıyorum. Yandan almayı deneyeceğim. Bu sefer olur inşallah. Gözükür mü ki?
Yani ne yaparsam yapayım arkadaşlar. Çok hızlı oldum yani, çok uğraştım, olmuyor arkadaşlar. Hadi. Gözüksün lütfen. Normalde gözükmesi lazımdı. Nerede? Of ya. Arkadaşlar o parkur yapmamız lazım. İlla o parkuru yapacağız yani. Ben şu an neden yapamıyorum hiç anlamadım yani. Hatta bir de siz izleyin. Belki ben şey diyorsunuzdur, sen yapamıyorsun falan. Olmuyor arkadaşlar. Ne yapsam da olmuyor. Siz umarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ne yaparsam yapayım alamıyorum. Son kez deneyeceğim. Ve siz belki görmemişsinizdir. Belki siz yapabilirsiniz. Alabilirsiniz yani. O yüzden işaretleyeceğim. Ve de almayı da deneyeceğim. Çünkü arkadaşlar yani bu ne ya? Olması lazım. Olmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama işaretlemek için yine gitmem lazım benim. Koş. Görür. Belki de şimdiye kadar görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Hadi. Bu sefer biraz bekleyeceğim. Yani hemen gitmeyeceğim. Nerede? Evet arkadaşlar, işaretledim. Görebilirsiniz. Böyle arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.